Kıyamet gününde insanların azap bakımından en çok şiddette uğrayacak olanı kimdir? İmamın cair. Zalim idareci. İmam mihrapta kılan da dahil tabii. O da imam öne düşüyor ya. İmam öne düşen insan demek. İmam da öne düşüyor. Evet. Ondan anlatacağız. Yani önce çuval iğneyi kendime batıracağım. Ben de hocayım. Sonra çuvaldızı başkasına. Bir imam cemaat tarafından kerih görülüyorsa, davranışları sebebiyle, yaptığı hareketler sebebiyle cemaatin kerih gördüğü, istemediği imam, benim İslam'da Lanetliler diye kitabım var, delilleri var, hesabı çok zor verir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz İbni Cebel'i Yemen'e vali kadı tayin etmiş, hem de imam. O da mübarek Kur'an'ı en güzel okuyanlardan, Kur'an'ın manası en güzel bilenlerden, alim sahabilerden bir sabah namazı kıldırıyormuş. 200 ayet okuyormuş bir rekatında. Herkes namaza gelecek, namaza gitmezse yanlış. Ama 200 ayet, adam mesela ben şimdi duramam, yaşım şu. Adamın tansiyonu var, işe gidecek, uçağa yetişecek, mağazasına yetişecek. Bir rekatta 200 ayet okuyormuş, şikayet etmişler. Ya Resulallah dayanamıyoruz demişler. Bir bağırmış ona, sen fitneci misin ya Muaz? Neden böyle yapıyorsun diye. Onun için çarşı içindeki namaz kıldıran hoca öyle uzun uzun okuyamaz. Bir de bunun olmazsa olmaz kırmızı çizgisi var. Bundan aşağısı bir namaz geçerli olmaz. Ha? Bunu aşmamak kaydıyla şimdi yani her iki tarafta var kabahat. Böyle bakıyorum ben, 3 defa Sübhan Rabbel Ala desen secdede eyvallah bitti. Yeter. Evinde kılacaksan 15 defa söyle. Medine'de 27 defa saydım ben. 27 defa imam yaptı ama olmaz ya. <laughs> Herkesin işi var, kaydı var. 27 defa Sübhan Rabbel Ala dedim secdede. Yanlış. Evde kendi başına kılacaksan 100 defa söyle.
Ama imam düşünecek bunları. Uçağa yetişecek, otobüse yetişecek, mağazasına gidecek, hastaneye gidecek. Onun için üç defa Sübhan Rabbel Ala kalkıyor hoca, bakıyorum ben sofular hala yatıp durur. Niye yatıyorsun ya? Sen uydum şu imama demedin mi ya? Buna rağmen imam kalkıyor. İmam bunları düşünüyor tabii. Hasta vardır, işi olan vardır diye. O hala yatıp duruyor. İlla 7 defa Sübhan Rabbel Ala diyecek. Yanlış. Uydum diyorsun, uymuyorsun. Tam sopalıksın. Orada da var kabahat. Bir de bana ne ya, gelmesin camiye. Yo hoca efendi. Camiye gelende dağıtmakla senin görevin camiye gelmeyi sağlamak. Gelen adamlar düşünüp dinimizin bu kolaylıklarına göre hareket edeceksin. Cemaati usandırmayacaksın, bıktırmayacaksın. Aksine zor hesap verirsin. Bu zulüm etmiş olursun, zulüm. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 40 ayet normalde okurmuş, 60 ayet okurmuş. Onda kılınan namaza doyum olur mu? Derlermiş ya Resulallah, daha uzatsana. Zevkli kılınınca doyum olmuyor. Bir gün Kul ya eyyühel, Kul euzu rabbil felak, Kul euzu rabbin nas sureyle sabah namazı kıldırmış. Bu sabah namazında uzun okunur. Ne oldu demişler ya Resulallah? Dadı damağımızda kaldı. Peygamber Kur'an okursa dadı olmaz mı? Dışarıda demiş çocuk sesi duydum da o çocuğun anası varsa camide namaza geldiyse kalbi üzülmüştür çocuk sesi, ana dayanabilir mi diye kısa kestim. Bak bak, peygamberin düşüncesine bak. Sen de o hastaneye yetişecek, uçağa yetişecek, mağazaya gidecek adamları İmam Efendi hesap edeceksin. Olmazsa olmaz çizgileri geçmemek kaydıyla uzatmayacaksın, osandırmayacaksın. Ha, bu imam da dahil. Önce hocalara çattım. Şimdi burada kastedilen esas İmamın cair, devlet başkanı, milleti idare eden kişiler. Bu devlet başkanı demek illa baştaki değil. Onun naipleri, vali, genel müdür, bakan olduğu gibi bir diğer de daire müdürü, oranın amiri. Bu adamlar da kanunların gereğini aynen uygulamak zorunda. Kanun şöyle, dayı benim işimi görüversene filan. Tamam lan hadi git diyemezsin. Dayı yiyen meselesi değil bu iş. Kanun neyse eşit davranmazsan cair dediği o, zalim olur.